Aman Tanrım kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. İyi seyirler.
Sen Çal Kapımı Fox T V ekranlarında yeni sezonda da yayın hayatına devam ediyor. Dizinin başrollerinde Hande Erçel, Kerem Bürsin, Neslihan Yeldan, Sinan Albayrak gibi isimler yer alıyor. Bu oyuncuların bölüm başı ne kadar kazandıkları da birçok kişi tarafından merak ediliyor. Biz de bu oyuncuların haftalık yani bölüm başı aldıkları ücretleri derledik. İyi seyirler. Anıl İlter yani Engin Sezgin. Serkan'ın ortağı, duygusal, kolay kolay hayır diyemeyen, insancıl biri. Serkan'ın tam zıttı, kriz anlarını nasıl yöneteceğini bilemiyor. Unutkanlığı ve plansızlığıyla her kriz daha da büyüyor. Engin'in duygusal yönü kadınlarla olan ilişkisinde etkiliyor. Ve o hayatının aşkını buluyor. Başarılı oyuncu Anıl İlter'in bu diziden bölüm başı aldığı ücret ise kırk bin T L olarak biliniyor. Sinan Albayrak yani Kemal Özcan. Dizide Kemal Özcan İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Anne ve babası uzun yıllar Aydan'ın ailesinin yanında çalışmışlardır. Babası seyistir. Kemal küçüklüğünden beri babasının yanında atlarla büyümüş, Aydan'a da ilk gördüğü anda aşık olmuştur. Aydan onun ilk aşkıdır. Çekici bir adamdır. Zeki ve sağduyulu biridir. Düzen sahibidir. İçe dönük, utangaç, kendi halinde biridir. Duygularını göstermeyi sevmez. Oyuncunun diziden bölüm başı aldığı ücret ise otuz bin T L. Başak Gümülcinelioğlu yani Pırıl Baytekin. İç mimardır. Çok şık ve hoş bir kadındır. Ofistekilere sert, sivri dilli, müşteriye ise baldan tatlı, güler yüzlü ve naziktir. İşinde çok başarılı, çok hırslı. Ofiste personel yönetimini kimse istemediği halde kendine iş edinmiştir. Engin'in biricik eşi, oğlunun annesidir. Başarılı oyuncunun diziden bölüm başı aldığı ücret ise yirmi bin T L. Kerem Bürsin yani Serkan Bolat. Yakışıklı, karizmatik, sert bir adam. Çok iyi eğitimli, bilgili ve acımasız bir iş adamı. Babasının holdingini büyüterek başarıdan başarıya koşmuş. İş dünyasını çok iyi bir satranç ustası gibi aleyhine döndürmeyi çok iyi biliyor. Risk almayı seviyor, aldığı her kararın arkasında duruyor ve sonuna kadar gidiyor. İş ve başarı dışında hiçbir motivasyonu yok. Kaybetmemeye takıntılı ve o yüzden sevmekten içten içe korkmuş. Dizinin başrollerinden olan oyuncunun bölüm başı aldığı ücret ise yüz bin T L.
Elçin Afacan yani Melek Yücel. Namı diğer Melo. Eda'nın mahalleden çocukluk arkadaşı. Tombul, vücuduyla barışık, şen şakrak bir genç kadın. Kahkahası da bol, gözyaşı da. Giyinmeyi, kuşanmayı, takıp takıştırmayı seviyor. Ev ekonomisi bölümünden mezun, part-time kasiyerlik, part-time hosteslik yapmıştır. Kafayı zengin koca bulmaya ve bol çocuk yapmaya takmış, her aşkı hüsranla sonuçlanmıştır. Oyuncunun diziden bölüm başı aldığı ücret ise yirmi bin T L. Sinan Özer yani Kerem. Kerem Eda'nın asistanıdır. Yetiştirme yurdunda büyümüş, kimsesi yoktur. Eda yurda gidip gelirken Kerem'le tanışmış, sonra da yanına almıştır. Kerem çok zeki, yetenekli bir genç fakat çocukluğundan kalma dertleri vardır. İnsanlara güvenmemektedir. Sinan Özer'in aldığı ücret ise bölüm başı on bin T L. Neslihan Yeldan yani Aydan Bolat. Serkan'ın annesidir. Köklü, önemli bir ailenin tek kızıdır. Alptekin Bey ile evden kaçarak evlenmiş fakat birbirini tutkuyla seven bir çiftken ilişkileri paramparça olmuştur. Kimseyi ve hiçbir şeyi beğenmeyen, etrafındaki her şeyi kontrol etmek isteyen bir kadındır. Agorafobisi vardır. Fakat özellikle şoförü Seyit sayesinde sosyetik dünyada olan biten her şeyden haberi vardır. Oyuncunun aldığı ücret ise bölüm başı otuz bin T L. Sarp Bozkurt yani Erdem Şangay. Engin'in asistanlığını yapmaktadır. Daha doğrusu yapıyormuş gibi görünmektedir. Herkese saçma sapan akıl veriyor, hiçbir şeyi dert etmiyor. Bu yüzden her işi ya erteliyor, ya unutuyor ya da yanlış yapıyor ve ofisi sürekli kaosa sürüklüyor. Fakat Erdem aslında gerçekten çok zeki. Gerçek hayatta sadece uyum problemi var. Oyuncunun bu diziden bölüm başı aldığı ücret ise on beş bin T L olarak biliniyor. Hande Erçel yani Eda Yıldız. Eda şehirli, modern bir peri kızıdır. Güzel, akıllı, yetenekli, iyi kalpli ve açık sözlüdür. Girdiği ortama renk getiren, giyim tarzıyla, davranışlarıyla, yaşam biçimiyle nevi şahsına münhasır, orijinal bir genç kadındır. Anne ve babasının yokluğunu, aile olmanın eksikliğini aşırı sosyal bir çocuk olarak kapatmış olan Eda'nın en büyük tutkusu ise çiçeklerdir. Biraz fevri, düşündüğü şeyi söylemeden duramıyor fakat girdiği her ortama ışık saçıyor. Babasından haberi olmayan Kiraz'ın annesidir. Dizinin başrol oyuncusu olan Hande Erçel'in bölüm başı aldığı ücret ise yüz bin T L. Sinan Helvacı yani Burak. Otelin ortağı ve otelin kafesinin de sahibidir. Otelin sahibi olan Deniz'in de kuzenidir. Sessiz, sakin, dengeli, iyi bir adamdır. Hayatta keyif almak ve mutlu olmak onun önceliği ve iş her zaman ikinci plandadır. Çocukları çok seviyor, Kiraz'a hayran ve Eda'ya da platonik aşık.
Hiçbir zaman söyleyecek cesareti olmamış. Çünkü Eda'nın onun arkadaş olarak gördüğünün farkındadır. Uzaktan seviyor Eda'yı. Ona bir zarar gelmesin, üzülmesin yeter ona. Oyuncunun bölüm başı aldığı ücret ise on bin T L. Evrim Doğan yani Ayfer Yıldız. Eda'nın halasıdır. Çok becerikli, pratik zekalı, tuttuğunu koparan bir kadındır. Ayfer deli dolu bir kadındır. Çok eğlenceli, komik ama tersi de çok pistir. Dobra içten ama Eda gibi de gelgitlidir. O da Eda ile birlikte büyümüş, birbirlerine benzemişler sonunda. Eda'nın her zaman için en yakın dostudur. Sığınacak limanı, dert ortağıdır Ayfer. Başarılı oyuncu Evrim Doğan'ın bu diziden bölüm başı aldığı ücret ise otuz beş bin T L olarak bilinmektedir. Alican Aytekin yani Seyfi Çiçek. Aydan Hanım'ın şoförü, dert ortağı ve sırdaşıdır. Çok şık, telaffuzu düzgün, kibar, ince, zeki ve alaycı bir espri anlayışı vardır. Etrafta olan biten her şeyden haberi vardır. Aydan Hanım'a hayrandır. Onun için yapamayacağı şey yoktur. Ajanlık, sahtekarlık ve kılık değiştirme. Ne gerekirse yapar, yeter ki Aydan Hanım'ın canı sıkılmasın. Başarılı oyuncunun bu diziden bölüm başı aldığı ücret ise on beş bin T L olarak bilinmektedir. Video hakkında beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bu tarz içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.